Azerbaycan, Rusya Devlet Televizyonu'nda Azerbaycan karşıtı yayın yapılması nedeniyle Rusya'ya nota verdi. Azerbaycan'ın Moskova Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada yirmi yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Rusya'daki birinci kanalda yayınlanan Büyük Oyun isimli programda Rus siyaset bilimciler ve Ermeni kökenli uzmanlarca Azerbaycan'ın aleyhine yapılan konuşmalar ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün sorgulanması nedeniyle Büyükelçilikten Rusya Dışişleri Bakanlığı'na nota verildiği bildirildi. Ayrıca Rusya ile Azerbaycan arasında yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde müttefiklik faaliyetlerine ilişkin anlaşmaya aykırı olduğu belirtilen notada Rusya'dan basın mensuplarının provokatif eylemlerinin durdurulması ve gelecekte tekrarlanmaması için acil bir şekilde önlem alınması istendi.